Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 11. sınıflara hazırlık analitik geometri dersimizde doğru denklemine geldik. Burada onun üzerinde duracağız. Eğimi işlemiştik. Eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi. Analitik düzlemde eğimi m olan ve a x1 virgül y1 noktasından geçen doğrunun denklemi y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1'dir. Yani bu bizim temel formülümüz. Şimdi bunlara bakalım buradan. Eğimi 2 olan ve 1,3 noktasından geçen doğrunun denklemi bulunuz diyor. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 formülümüzde burası x1, burası y1 noktasından geçiyor. Eğimimizde 2. Yerine yerleştiriyoruz. Y eksi y1'imiz 3, eğimimiz 2, x eksi 1. Denklemi düzenliyoruz. 2x eksi 2, yani hepsini bu tarafa da atabiliriz. Y'li denklem şeklinde de yazabiliriz. 2x eksi artı olarak geçer. Artı 1 şeklinde doğru denklemini elde etmiş oluruz. Evet, yine eğimi 1 bölü 3 olan ve A 0,2 eksi 2 noktasından geçen doğru denklemini bulunuz. Yine y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Burası x1 y1. Eğimimiz 1 bölü 3. Y eksi eksi 2 eşittir 1 bölü 3 x eksi 0. Y artı 2 eşittir. Buradan x bölü 3 yapar. Y eşittir x bölü 3 eksi eksi 2 şeklinde denklem bulunacaktır. Evet, buradan yukarıda verilen doğruların eğimlerini yanlarına yazınız demiş. Kendisi yazmış zaten. 3x eksi y artı 1 eşittir 0 ise m eşittir eksi 3 bölü eksi 1. Burada kural mı var yukarıda? Yok, verilmemiş. Şimdi buradaki formüle bağlı olarak yani m eşittir eksi a bölü b formülünde burası a, burası da b olmak üzere. Şimdi eksi a değeri 3, bir de yeni yöndeki b değeri eksi 1 olduğu için eksi eksinin çarpımı artı olup 3 eksi 3 şeklinde bulunur. Daha çok bunlar şöyle bulunur. Y mesela karşı tarafa atalım. 3x artı 1 eşittir y olur. Y'nin katsayısı 1 iken x'in katsayısı burada bize eğimi verir. Bu şekilde bulmak bence daha kolaydır. Mesela buradaki ifadede 2y eşittir eksi x eksi 4, ikilere böldük.
Y'nin katsayısı 1 oldu. Buradan da m eşittir x'in önündeki eksi 1 bölü 2 şeklinde bulundu. Buradan da m'si hemen 4. Buradan da 2y eşittir x eksi 3, 2'lere böldük. Eğim buradan 1 bölü 2 olarak bulundu. Analitik düzlemde 3x eksi y artı 1 eşittir 0 doğrusuna paralel olan ve A 0,2 noktasından geçen doğrunun denklemini bulunuz diyor. Şimdi buranın doğrusuna paralel olan doğruların eğimleri eşitti. Şimdi buranın eğimi hemen y'yi karşı tarafa attığım zaman 3x artı 1 eşittir y'den, buradan eğim eşittir 3 çıkar. Demek ki diğer paralel doğrunun eğimi de 3 ve 0,2 noktasından geçtiğine göre yerine yazalım. Y eksi burası x1, burası y1 eksi 2, m değeri 3, x eksi 0. Düzenlediğimiz zaman y artık eşittir 3x, y eşittir 3x eksi 2. Veya şöyle de yazılabilir. 3x eksi y eksi 2 eşittir 0. Yani nasıl yazmak istediğinize bağlı olarak. Analitik düzlemde paralel doğruların eğimleri eşitti. Dik doğruların eğimleri de çarpımları eksi 1'den. Analitik düzlemde y eşittir 2x eksi 1 doğrusuna dik olan ve A 1,3 noktasından geçen doğrunun denklemini bulunuz. Bu doğrunun eğimine 2 diyelim. O zaman m1 çarpı m2 eşittir eksi 1 ikinci doğru için diyelim. Burası 2 çarpı m2 eşittir eksi 1'den m2 eşittir eksi 1 bölü 2 olacaktır. Ve bu doğrunun denklemi de y eksi y1 eşittir m2 diyelim buraya. X eksi x1. Burası x1, burası y1. O halde y eksi 3 eşittir eksi 1 bölü 2 x eksi 1 şeklinde bulunacaktır. Bundan sonrası düzenlemeye bağlı. Evet, eğim açısı 135 derece olan m eşittir tanjant alfaydı. Bu da tanjant 135. Burası eksi tanjant 45'e, bu da eşittir eksi 1 demekti. O halde y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi 1 denkleminden x1 y1 artık anlaşıldığını biliyorsunuz buradan. M değeri eksi 1, x eksi 4 düzenlemesi yapılabilir buradan. Bu şekilde buluyoruz. Fazla uzatmamak için burada bırakıyorum. Denklemleri düzenleyebilirsiniz artık. Yine analitik düzlemde eğim eksi 1 bölü 2 olan ve x eksenini 3 apsisli noktada kesen doğrunun denklemini bulunuz demiş. Şimdi buradaki doğrunun eğimi yani farz ediyorum Şöyle fazla da şey yapmayalım. Şöyle diyelim ki şu 3,0 noktasından geçiyor. Eğim de şöyle bir şey, yani şu şekilde farz ediyoruz. Neden eğim negatif olduğu için yön böyle olacaktır. Şimdi eğim belli. Geçtiği noktada 3,0 demektir. O halde y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1 y eksi buradaki y'miz 0, m'imiz eksi 1 bölü 2, x eksi 3 şeklinde bulunacaktır. Analitik düzlemde A eksi 1,4 ve B 1,0 noktalarından geçen doğrunun denklemi bulunuz. Yani iki noktası bilinen doğru denklemi. Buradan bir formül daha var ama oraya girmeyeceğim. M eşittir y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 bize eğimi veriyordu. Yani y1, y2, x1, x2 diye düşünürsek 0 eksi 4 bölü 1 eksi eksi 1'den eksi 4 bölü 2'den eğim eksi 2. Herhangi bir noktayı seçebiliriz. İster A noktasını seçin, ister B noktasını seçin, fark etmez. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1, A noktasını seçelim. Y eksi 4 eşittir eğimimiz eksi 2, x eksi eksi 1 şeklinde olacaktır. Buradan y eksi 4 eşittir eksi 2x, burası da artı olup eksi 2 yapar. Y eşittir eksi 2x artı 2 şeklinde denklemimiz bulunacaktır. Evet, analitik düzlemde 3,5, B eksi 1,2 ve C x virgül y noktalarında noktaları bir doğrunun üzerindedir. Buna göre C noktasının koordinatları arasındaki bağıntıyı AX artı BY artı C şeklinde bulunuz demiş. Şimdi noktaları yazalım. Şurası 3,5, burası eksi 1,2, C'de x virgül y. Şimdi bunlar madem burada olduğuna göre buradaki doğrunun eğimini şöyle diyebiliriz. MAB doğrusuyla MBC doğrusunun eğimleri birbirine eşittir. Çünkü aynı doğru üzerindeler. Eğim aynıdır. O halde MAB'yi bulurken 2 eksi 5 bölü eksi 1 eksi 3 eşit olmalı. MBC'den y eksi 2 bölü, yani şundan şurayı çıkarttık. X eksi eksi 1. Düzenlersek eksi 3 bölü eksi 4 eşittir y eksi 2 bölü x artı 2. Şu eksiler eksileri götürür, pozitif olur. 4 y eksi 2, 4y eksi 2 eşittir. Eksileri saymıyorum artık. 3 x artı 2.
Buradan denklemi şöyle alalım. 4y eksi 8 eşittir 3x artı 6. Hepsini bu tarafa attığımız zaman 3x eksi 4y artı 14 eşittir 0 şeklinde bir denklem olur. İster bu tarafa atın, ister bu tarafa atın, 0 eşit olacaktır. Artık tercih sizin, bu şekilde bir denklem bulunur. Evet, analitik düzlemde denklemi y 2k eksi kök 3 x artı 4 olan doğrunun eğim açısı 60 derece olduğuna göre k kaçtır diyor. Tanjant m eşittir tanjant 60 derece. O da nedir? Kök 3'tür eğim. Buradaki eğim de buradan 2k eksi kök 3. Eğimler eşit olduğu için 2k eksi kök 3 eşittir kök 3. 2k eşittir. Karşı tarafa attığımız zaman 2 kök 3. İkiler gitti. K'nın değeri kök 3 olarak bulunacaktır. Analitik düzlemde denklemi 2 artı 5x artı 4y artı 1 eşittir 0 olan doğrunun eğim açısı geniş açı olduğuna göre, yani eğimi negatifmiş. Geniş açı olduğu zaman negatif oluyordu. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. O halde eğim eşittir eksi a bölü b demiştik bir önceki örneklerde. O halde burası da küçük 0 olmalı. Eksi a değeri burada 2a artı 5. B değeri 4 küçük 0 olmalı. Şöyle yapalım. Buradaki eksiyle çarpabiliriz. 0 ile 4 ile 0 çarptığımız zaman 0. Eksiyle de çarptığımız zaman 2a artı 5 eşitsizlik yön değiştirir. Büyük 0 olur. 2a büyük eksi 5, yani burayı 0'a çarpınca 0 yaptı açık söyleyecek olursak. Buradan eksiyle karşı tarafa çarptım. Eşitsizliği yön değiştirmiş oldum. Bölü 2 diyorum. A büyük eksi 5 bölü 2. Alınabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Eksi 5 bölü 2 eksi 2,5. Demek ki A eşittir eksi 2 olur bu tarafa. En küçük tam sayı değeri yani sayı doğrusunda eksi 5 bölü 2 burası ise yani 2,5'a denk negatif. Şurası da eksi 2 olduğu için burası olacaktır. Evet, eksenleri kestiği noktalar bilinen doğru denklemi. Bu da çok bilinen, bilinmesi gereken, çok kullanılan, mesela fonksiyon grafiklerinde de karşımıza çıkan bilmemiz gereken bir denklem şekli. Burada x'i A noktasında, y'yi de B noktasında kesen x bölü A artı y bölü B eşittir 1 şeklinde yazılan bir formülü var. Bu şekilde mesela burası 4, burası 3 ise x bölü 3 artı y bölü 4 eşittir 1 şeklinde yazılabilir.
Evet, analitik düzlemde 4,0 ve 0,1 noktalarından geçen doğrunun denklemini yazın demiş. Şöyle biraz büyütelim. Şimdi şekil olarak şöyle 4,0, yani 4 noktasından burası, şurası da 1 noktası. Şu şekilde bir doğru denkleminden bahsediyor. O halde burası x'i 4'te, x'i 4'te, y'yi de 1'de kesiyormuş 1. Denklem buradan düzenlenebilir. Buradan mesela y eşittir 1 eksi x bölü 4 şeklinde getirilebilir veya diğer şekliyle de haline getirebilir. Ax artı by artı c şeklinde de yazılabilir. Evet, analitik düzlemde verilen D doğrusunun denklemini bulunuz diyor. Burası x'i eksi 2'de y'yi 3'te kesen bir şeklinde bir denklemdir. Payda eşitleyebiliriz. X'i 3 ile burayı da 2 ile genişletelim. Buranın paydası 1, 6 ile genişlettik. Eksi 3x artı 2y eşittir 6 oldu. Buradan karşı tarafa atarsak eksi 3x artı 2y eksi 6 eşittir 0 şeklinde bir denklem olur. Veya x'i pozitif hale getirmek istiyorsak 3x eksi 2y artı 6 eşittir 0 demektir. Evet, burada da uyguluyorum sorusu var. Analitik düzlemde verilen D1 doğrusuna dik olan ve A 2,0 noktasından geçen D2 doğrusunun denklemini bulunuz demiş. Şu doğrunun denklemini soruyor. Şimdi bunlar birbirlerine diklermiş. Diklerse birinci doğrunun eğiminden yararlanarak eğimini bulabiliriz. Şimdi mesela D1 doğrusunun eğimi M1 ile gösterelim. M1. Burada ne demiştik? Eksi y bölü x'ti. Yani negatif yönlüydü. Burası karşı tarafta y'si 2 birim, x'i de 4 birim olduğu için 2 bölü 4 veya eksi 1 bölü 2 şeklindedir D1 doğrusunun eğimi. Şimdi M1 çarpı M2 eşittir eksi 1. Doğrular dik doğrular oldukları için eğimler çarpımı da eksi 1'dir. Buraya yazarsak eksi 1 bölü 2 çarpı M2 eşittir eksi 1. Eksi eksiyi götürür. M2 eşittir buradan 2 çıkar. Ve bu nokta aynı zamanda 2,0 noktasından geçiyor. O halde doğrumuzun D1, D2 doğrusunun eğimi doğrusunun denklemi y eksi y1 eşittir m2 çarpı x eksi x1 şeklinde yazarsak y eksi buradan y'miz 0, m'imiz 2, x eksi 2 şeklindedir. Y eşittir 2x eksi 4 şeklinde bir denklem elde edilecektir.
Evet, analitik düzlemde bir nokta bir doğrunun üzerinde ise o noktanın koordinatları üzerinde olduğu doğrunun denklemini sağlar. Evet. Bakalım hemen örneğimize. Diyor ki analitik düzlemde 3,-1 noktası, şurada bir virgülümüz olacak. 3x artı 2y artı c doğrusu üzerinde olduğuna göre c kaçtır diyor. Madem bu nokta bu doğruyu sağladığına göre 3 çarpı x yerine 3, y yerine eksi 1 artı c eşittir 0. 9 eksi 2 artı c eşittir 0 yapar. Buradan 7 artı c eşittir 0 ise c'nin değeri de eksi 7 olarak bulunacaktır. Evet, şekilde analitik düzlemde verilen D doğrusu x ekseninin apsisi 4 olan noktada şurada ve y ekseni ordinatı 2 olan noktada kesmektedir. O ABC bir kare olduğuna göre B noktasının koordinatlarını bulunuz. B'nin noktasının koordinatlarını bulunuz diyor. Şimdi bu bir kare olduğuna göre buraya A birim, buraya da A birim diyelim. Bu nokta bu doğru üzerinde. Şimdi o zaman bu doğrunun denklemini yazalım. Bu doğrunun denklemini yazarsak x'i 4'te y'yi 2'de kesmiş bir şeklinde yazdık. Bu şurası o zaman x'i A, y'si de A olduğuna göre burası x'e, burası da y'ye karşılık gelir. Yerine yazalım. A bölü 4 artı A bölü 2 eşittir 1. O halde buradan payda eşitlersek 2 ile paydasını 1, 4 ile A artı 2A eşittir 4, 3A eşittir 4 ise A eşittir 4 bölü 3. Demek ki bu nokta B noktası 4 bölü 3 virgül 4 bölü 3 şeklinde bulunacaktır. Evet, analitik düzlemde 2x artı by artı 8 eşittir 0 doğrusu A eksi 1,3 noktasından geçtiğine göre B kaçtır diyor. Bu nokta burayı sağlayacağına göre 2 çarpı x yerine eksi 1, b, y yerine 3 artı 8 eşittir 0. Eksi 2 artı 3b artı 8 eşittir 0'dan 3b artı 6 eşittir 0. 3b eşittir 6'yı karşı tarafa attık. 3'e böldük. B'nin değeri de eksi 2 olarak bulunmuş oldu. Evet, analitik düzlemde ax artı 3y artı 4 doğrusu x eksenini apsisi eksi 4 olan noktada kestiğine göre a kaçtır diyor. Şimdi bu noktada apsisi bu noktada kestiğine göre demek ki burası eksi 4'e 0 demektir. Burada da bu denklemi bu nokta bu doğruyu sağladığına göre a çarpı eksi 4 artı 3 çarpı 0 artı 4 eşittir 0. Buradan eksi 4a Şu 4'ü karşı tarafa attım. Eksi 4. Eksi 4'lere böldüğüm zaman A'nın değeri 1 olacaktır. Şimdiden AYT demiş. Şekil 1'deki dikdörtgen biçimindeki kağıt köşegeni boyunca kesilip parçalar şekil 2'deki gibi analitik düzlemde yerleştirildiğinde AB doğrusunun denklemi 2x artı y eksi 6 sıfırdır. Buna göre D ile B noktalarından geçen, yani D ile B noktalarından geçen, şöyle geçen bir doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şu A ile B noktalarını kestiği noktaları bir bulalım. X eşittir 0 için ne yapacaktır? 2 çarpı 0 artı y eksi 6 eşittir 0'dan y eşittir 6. Demek ki bu nokta 6'dır. Y eşittir 0 için 2x artı 0 eksi 6 eşittir 0'dan 2x eşittir 6, x eşittir 3. Demek ki B noktasının koordinatı da 3. Şimdi bu şekil bu şekilde döndürülmüş, şuraya getirilmiş. Yani B noktası ile D noktası çakışık olur. A noktasıyla da C noktası çakışık olur. Yani burası eksi 6'ya 0 iken burası 3,0 olur. Bizden istenen doğrunun denklemi şu olduğuna göre x'i 3'te, y'yi de 3'te kesiyor. Bakın burada 3'te ve 3'te kesiyor. Buradan x artı y eşittir. Paydalar aynı olduğu için 3 kere 1 3. Denklemi düzenlersek x artı y eksi 3 eşittir 0 olacaktır. Evet, geçiyoruz. Eksenlere paralel doğru denklemleri diyor. Dersimiz burada kalsın. Gelecek derse buradan devam edelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.